Dostluk mücadelesinde Modadil ve Number One takımları karşı karşıya geliyor. Suat vuruyor, aşıttırma, harika bir gol. Abdullah Nazlım. Abdullah Nazlım. İyi akşamlar sayın seyirciler. Golden League 2022 Ankara'da dostluk mücadelesinde Modadil ve Number One takımları karşı karşıya geliyor. Abdullah'tan diğer kanada diagonal pas. Ahmet indirdi Suat'a. Suat. Suat pasını verdi Kürşat. Yeniden duvar pası. Suat vuruyor. Aşıttırma, harika bir gol. Muhteşem bir gol Suat'tan. Akıl dolu bir vuruş. Kalite kokan gol. Skoru 5-1'e getiriyor Modadil. Abdullah Nazlım. Abdullah Nazlım. Sahalara golle dönüyor. Modadil'in yıldız sağ beki. Harika bir gol. Skor 7-1 oldu. Harika bir pas. Kürşat ceza sahasında. Kürşat vuruyor ve 4-1. Suat. Suat gidiyor. Suat ceza sahasında. Suat vuruyor top ağlarda. Geriye riskli pas. Kürşat araya girdi. Direkten döndü. Ahmet vuruyor ve gol geliyor. İyi değil Uğur. Kaleye baktı, Uğur vuruyor. Harika bir gol daha. Uğur şovuna devam ediyor sayın seyirciler. De topuk vuruşu Yılmaz'dan. Kalecide kaldı ama neler oluyor ceza sahasında, gol geliyor. Orada hatayı affetmiyor Talha Keskin Kılıç. Kürşat. Bu pozisyondan gol çıkartamıyor öğretmenler ama hata devam ettiriyor. Arka direkte top ağlara gönderen Suat Gürcan oluyor. 9-2 oldu skor. Gerçekten çok tehlikeli bir farka doğru ilerliyor öğretmenler. Yılmaz sol kanada verdi. Serhan Atlı. Serhan ceza sahasına, Ahmet dokunamadı ama Serhan Atlı harika bir gol. İlk yarıda Yılmaz'ın attığına benzer bir gol geliyor. Şimdi Talha baktı kaleye. Talha Keskin Kılıç. Uğur sol çaprazdan girdi ceza sahasına, Uğur vuruyor ve top ağlarda. Kürşat orta geldi. Arka direğe doğru şut geliyor ve top ağlarda. Yunus topu ağlara gönderiyor Modadil. Müdahale geliyor. Şimdi Kürşat kaleye gönderiyor. Ceza sahasında çok soğukkanlı Kürşat ve Modadil farkı 2'ye çıkartıyor. Hakan kaleye baktı. Sert şut Hakan'dan, top ağlarda. Abdullah Nazlım. Abdullah'tan Kürşat'a harika pas. Hakan ters bir dokunuş geliyor. Gökhan topu kendi ağlarına gönderiyor Modadil. Mücadele sonunda Modadil Kulüp Başkanı ile birlikteyiz. Biraz aceleniz var biliyoruz ama sizi de tutuyoruz. Güzel bir farklı bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Harika gidiyoruz. Bütün oyuncu arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyoruz. Yaptığımız yatırım.
Dostluk mücadelesinde Modadil ve Number One takımları karşı karşıya geliyor. Suat vuruyor, aşıttırma, harika bir gol. Abdullah Nazlım. Abdullah Nazlım.